Merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen derste ne yaptık? İşte Visual Basic .NET'te böyle bir örnek yaptık. Bakın son olarak ben şunu dedim. Dedim ki sayısal ifadede, sayısal ifade yani anahtar olarak, anahtarı sayısal ifade olarak tanımlarsak bu nerede kullanılır? Aynı kategoride olan elemanlar için tanımlanır. Tabi bunu farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Problem değil. Yani kalkıp şurada ÖSS yerine şöyle örneğin 1 programlama dili yerine 2, işte web dili yerine 3, buraya 4 diyebilirsiniz. Fark etmez ama genelde bunun kullanım şekli şöyledir. İsterseniz bunun örneğini şöyle bir görelim. Bakın şurayı şöyle siliyorum. Ders diyorum. Nokta edit ne diyelim işte? Fizik diyelim. Bakın şu fizik. Normalde bunun kategorisi neydi işte? ÖSS'ydi değil mi? Ha ben bunun yerine ne yapacağım? Ben bunun yerine sayı kullanacağım. Bakın şöyle 1 diyorum. Anahtarına 1 dedim. Şöyle diyelim. İsterseniz bunu şöyle kopyalayalım. CTRL C kopyala, yapıştır, yapıştır, yapıştır diyelim. Bakın şöyle. Buna ne diyelim? Buna kimya diyelim. Buna işte matematik diyelim. Buna ne diyelim? Buna da geometri diyelim. Geometri. Bakın ben burada bir şey de dikkatli şekilde görmenizi istiyorum. Bakın şurada ne oldu? Hepsinin anahtarı nedir? 1. Bakın şurada da 1. İşte bunu bu şekilde yaparsanız olmaz. Sayı dahi olsa ne olacak? Burada hepsinin anahtarı farklı olacak. Bakın şu. O zaman bunu şöyle bir not şeklinde yazalım. Bakın şöyle. Not. Anahtarlar mutlaka farklı olacak. Bakın bunu burada not olarak yazdık. O zaman bunu şimdi düzeltelim. Şöyle 2 diyelim. 3 diyelim. Buraya da 4 diyelim. Bakın ne oldu? Hepsinin anahtarı farklı oldu. Şimdi isterseniz bunu şöyle bir çalıştırıp görelim. Bakalım olmuş mu? Şimdi burada ne diyelim? Şöyle dim diyorum. Okuma isminde yine bir değişken tanımlayalım ve tipine ne diyelim? String. Bakın okumaya şu aktarmayı yapacağım. Ders diyeceğim. Bakın şöyle. Burada bunun anahtarlarını çağırırken ne yapacağım? Bakın şurada sayısal ifade kullandım ya. Bakın şu. Burada ne yapacağım işte? Herhangi bir değeri çekeceğim. Mesela ne diyelim? Geometri değerini çekeceğim. O zaman buraya ne yazacağım? 4. Bakın ben burada şunu demek istiyorum. Bakın fizik, kimya, matematik, geometri var ya. Bunlar ÖSS dersleri olduğu için ben bunları ne yaptım? Kategori şeklinde göstermek istiyorum. Ama nasıl yapıyorum? Bunlara sayı veriyorum. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4 gibi. İşte burada bu şekilde bunu kullanabiliriz. Şimdi mesaj box'ta bunu isterseniz şöyle bir görelim. Bakın şöyle ÖSS diyelim. Eşittir. Mesela Kaçıncı dersi görelim. Bakın şurada 4 dedik. Buraya 4 yazacağız. Peki burada 4 kaçıncı derse bakıyor? Okuma değerine. Bakın şu. O zaman ne yapacağım? Buraya şöyle okuma değerini çekeceğim. Okuma şöyle birleştir. Şimdi bunu çalıştırırsam ekrana ne yapacaktır? Geometri değerini getirecektir. Ha bakın bunu burada bu şekilde böyle yapabildiğimiz gibi şu mesaj box'ın direkt kendisinde de gösterebiliriz. Bakın şöyle. Şurayı isterseniz silelim. Bakın şunu. Mesaj box'ın direkt kendisinde görelim. Peki o nasıl olacak? O da şöyle olacak. Bakın. Şöyle ne diyelim? Ders diyelim. Bakın şu ders. Parantez aç kapat. Kaçıncı değere bakalım? Kimya değerine. O zaman buraya ne yazacağım? 2. Bak şöyle. Bunun gibi. Bu şekilde yaparsanız da olur. Yani mutlaka şu yukarıda dim okuma eşittir ders 2 3 demenize gerek yok. Mesaj box'ın direkt kendisinde de böyle gösterebilirsiniz. Şimdi ne yapacak? İşte ekranda kimya dersini gösterecektir. Bakın ne yaptık? Kimya. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.